Merhabalar arkadaşlar, ben Ferhat Erdoğan. Evet. Birkaç gündür ara vermiştik arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz kaldığımız yerden. Evet, hazır mıyız? Burada herhalde yarısını çözmüştük. Bakalım nereye kadar çözmüştük. Evet. Bunları çözmüş müydük? 14, 15. Evet, 21'e kadar çözmüşüz arkadaşlar. Ondan sonra devam edelim. Evet, haydi bakalım. 22. sorudayız. X tablet sayısı olmak üzere MX verilmiş. Bu bir fabrikada üretilen tabletlerin maliyetini göstermektedir. Bu fabrikada kaç adet tablet üretilirse birim maliyeti. X tablet burasının maliyeti arkadaşlar. O zaman 300 artı x kare bölü 3. Heh. Benim maliyetim. Kaç tane çıkarttım? X tane. O zaman birim maliyetim bu benim olur. O zaman fonksiyonum neymiş arkadaşlar? Bu imiş. Haydi bakalım. Fonksiyonumu buldum. O zaman ben fonksiyonumun türevini alıp sıfıra eşitlediğim zaman en büyük, en küçük, en az, en çok dediği şeyleri bulurum. O zaman en küçüğünü bulalım. Türevini alalım. Haydi. Bölümün türevi neydi arkadaşlar? Hatırlayanlar var mı? Evet, bölümün türevi şuydu. Payın türevi çarpı pay, payda eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesi eşittir 0 diyorum. Minimum ve maksimum problemlerde bunu yapıyorduk. Şurada zaten 0 gelir. O zaman şurada 2x kare bölü 3 oldu. Eşittir. Bunu bu tarafa atarsam 300 artı x kare bölü 3 oldu. X kare bölü 3 bu tarafa at. X kare bölü 3 oldu. Bak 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 300 oldu. Evet, x kare eşittir 900 oldu. X eşittir 30 oldu arkadaşlar. O zaman cevap geldi bu. Evet. Aşağıda şekilde gerçel sayılar kümesi üzerinden tanımlı fonksiyon grafiği verilmiş arkadaşlar. Anam. Eksi 2 burada değil mi? Eksi 2 burada değil mi? O zaman şu eğim herkes için aynı değil mi? O zaman tanjant alfa bana eğim değil miydi? Eğim bize türev değil miydi? Evet. O zaman benden eksi 2 istiyor. Türev ne? Karşı bölü, karşıyı ben bilmiyorum. Şuraya y diyeyim, bölü eksi 4 neye eşitmiş? 2'ye eşitmiş. O zaman zaten eksiği almama gerek yok. Y'miz ne oldu arkadaşlar? 8 oldu. Evet, y'yi buldum. İşaret alınmaz. Karşı pozitif olduğunu görsün. Bu taraf pozitif yön. O zaman 8 bölü 4'ten cevabımız geldi. Y'miz 8'miş. Geldim şimdi şurası negatif olacak. Dur. Şurayı bulalım o zaman. F1 şurası değil mi? F1 ne görüyor? Şurayı görmüyor mu? Evet, o zaman yapalım. Şurada eğimi bulalım. Eğim her yerde aynı. Karşı 8 eksi F1 bölü karşı dik kenar 8 eksi F1 bölü 1. Evet. Bu bana neyi verdi? F1'deki türevi vermiş oldu. Haydi o zaman yapalım arkadaşlar. Ama dikkat et, hangi yöne bakıyor? Burası pozitif yön, burası negatif yön, burası eksili olacak. Şöyle. Tamam. O zaman F1, F1, F1 zaten Eksi F1'in türevi mi? Eksi eksi ne oldu? Artı oldu. Burası 8 eksi F1 oldu. F1 de birbirini götürdü. 8 cevabı karşınıza gelmiş oldu arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Evet, şuraya geldim. Baş katsayısı eksi 1 ve 3. dereceden bir polinommuş. Hemen yapalım. Px polinomu şuymuş. Eksiyi unutma. X eksi 2'nin karesi. X eksi 2. X artı 1. X eksi a. Bölümden kalan artı 3 unutmuyorsun. Artı 3. Burada bunu söylüyor arkadaşlar. P1 diyor. X yerine 1 yaz. 1 yazdım. 1'den 2 çıkarsa eksi 1. 1, 1 daha 2. 1 eksi a artı 3. Kime eşitmiş? Eksi 1'e. Haydi bulalım buradan. Eksi eksi artı oldu. 2 çarpı 1 eksi a artı 3 eşittir eksi 1. 2 oldu. 3, 5 daha. 2 eksi 2a artı 3 eşittir. Eksi 1, 2. 2, 3 daha 5 bu tarafa attım. Eksi 2a eşittir. Eksi 6 oldu. A eşittir. A'mız 3 oldu arkadaşlar. Ana gözükmüyormuş. A'yı buldum mu? A'mız 3'ü bulduk biz. Tamam. O zaman polinomu yazıyorum ben. Px polinomu şu oldu. Eksi x eksi 2. X artı 1. X eksi 3. Evet. Polinomumuz bu arkadaşlar. Türevini al. Türevini alırken şunu çarpalım beraber. İkili yapalım. X kare eksi x eksi 2. Silgim nerede? Hemen yardımcıya gel. Eksi 2 çarpı x eksi 3. Haydi. Katsayımı unutma. Katsayım vardı. Eksiyi unutma. Eksiyi unutma dostum. Eksiyi unutma. Türevini alıyorum. İzleyin. Eksi dursun. Birincinin türevi çarpı ikinci. Şu eksiyi şöyle yapalım. Eksi artı pardon çarpmanın türevi olur. İkincinin türevi 1 çarpı x kare eksi x eksi 2. Düzenleyelim. Şurası ne olur? Türevini almış oldum. Ben de 1 istiyor zaten. 1 yazarım hiç eksi. 1 yazdım. 2 kere 1. 2, 1 oldu. Çarpı 1'den 3 çıkarsa eksi 2 oldu. Artı 1 yazdım. 1 eksi 1 eksi 2. Haydi bakalım şunlar gitti. O zaman burası eksiyi dağıtıyorum. 2 oldu. 1'den 1 çıkarsa gider. Eksi 2 artı 2 oldu. 2 kere 2 2 daha ne yapar? 4 cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Bu da buydu. Evet, buraya gelin. Fonksiyonun x1 noktasında sürekli ise sürekli neydi arkadaşlar? Hemen şunu yapmanız lazım. Hocam sağdan limiti Soldan limitine eşit olacak. Aynı zamanda burada FA da birbirlerine eşit olmak zorunda. Tanımlı olmak zorunda aynı noktada. Tanımlı olduğu yerde ne? Birbirlerine eşit. Sağdan soldan limitlerine eşit olmak zorunda. Haydi bakalım. X yerine 1 yazdım. O zaman yazıyorum. 3 artı x yerine 1 yazdım. Eşitmiş kime? 4 çarpı 1 eksi a. 3 1 daha 4 4'ler gider. A'yı buldum ben. A'mız neymiş? 0'mış. Haydi bakalım. Limit x sıfıra sağdan gelirken x küp eksi f x artı 1. Haydi bakalım. X'in yerine 0 yazdım. Bu zaten 0 gelir. Ya şuraya bakacağım ben. X'imiz sıfırdan büyük değil mi? Şu sana 0 olduğunu gördüm. Burası 0. Geldim. Artı 1 ekledim her tarafa. X artı 1 nereden geliyor? 1'e sağdan gel diyor. 1'e sağdan gelirken nereye? Aha burası. 3 1 daha ne oldu? 4 oldu. Evet o zaman limit şöyle geliyor. X sıfıra giderken fx artı 1 şurası 0 geliyor eşittir. Eksi 4 cevabım karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Bu da bu. Evet. Evet şu soruya geldik. Haydi şimdi şu soruyu beraber hamlemizi yapalım arkadaşlar. Şimdi şuraya geldiğimde dikkat edin. Şurasına geldiğimde dikkat edin arkadaşlar. Şuraya geldiğimizde şurası noktalar bulalım hemence. 4 eksi x kare eşittir 3x. Hamleniz birincisi bu olsun arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Önce ortak noktalarını bulalım. 4 hepsini bu tarafa atalım. 0 eşittir 3x artı x kare eksi 4. Düzenleyelim. X kare artı 3x eksi 4. Köklerini bulalım. X artı 4 çarpı x eksi 1. O zaman burası eksi 4 oluyormuş. Burası 1 oluyormuş. Evet, haydi çözelim beraber. Başlıyorum arkadaşlar. Şurası neresi arkadaşlar? Şurası neresi? Dikkat edin. Üstten o zaman şöyle eksi diyorum. Arkadaşlar burasını hatta şöyle yapalım. Evet. Burası ne yapalım? Şurasına geldim ben. Burası altı olduğu için şurasına geliyorum. Ben ne yapıyorum? Eksi 4'te 0 aralığı ne oldu? 4 eksi x kare eksi 3x değil mi? Dx. Şurasını buldum. Eksi 4'ten 0'a. Eksi 4'ten 0'a dx. He, dikkat edin burada şurası yok arkadaşlar. Bakın burayı çıkartmam lazım. Dikkat edin buraya, burası yok. Ben burayı da bu dahil etmiş oldum buraya. Eksi diyorum. Şurayı bulalım. Şurayın aynı değil midir? İntegral 0 ile 2 aralığında 4 eksi x kare. Bakın şuraya eksi çıkartıyorum burasını. Artı 0 ile 1 arasında ne var?
4 eksi x kare eksi 3x var. Haydi bulalım beraber. Haydi bakalım arkadaşlar bulalım. Yaptım 4x eksi x3 bölü 3 eksi 3x kare bölü 2. Sınırlarımız 0'dan eksi 4. 4 yazacağım ben. Eksi. Şurayı çıkarttığım yer burası arkadaşlar. Bu da ne olur? Hemen 4x şöyle alayım. Eksi x3 bölü 3. Sınırım 0'da 2. Şuraya geldim. Of, burası da 4x alıyorum arkadaşlar. Eksi x3 bölü 3 eksi 3x kare bölü 2. O da 0 ile 1 aralığı. Oh, bayağı bir karaladık. Haydi bulalım. Şuraya 0 yazsa 0 gelir. Eksi diyorum. Eksi olduğu için eksi gelecek. 16 eksi 16 artı 16 geldi. Artı oldu. Eksi 64 bölü 3 oldu. Artı, eksini yaptım. Artı oldu. Artı 24 geldi. Eksi 4 yazıyorum yerine. Eksi. Şurayı çıkarttığım yer var. Şurası. Mesela burası neresi? Şurasını burada burası dahildi ama burada olmadığı için daha çıkartıyorum burasını. Geldim burasını. Bu da ne yapar? 2 yazdım. 8 eksi 8 bölü 3. Tamam. Eksi buraya 1 yazdığım zaman 4. Şöyle alayım. Eksi 1 bölü 3. Ha, burası artı olacak. Eksi değil. Artı olacak. Eksi 1 bölü 3 bölü 2. Vay yavrum vay. Haydi işlemleri yapalım beraber arkadaşlar. Burası 16 bölü 3. Şimdi yapalım. Eksi 16 bölü 3. Eksi 64. Eksi 16 eksi 80. Eksi 1 de bu burada var. Eksi 81 bölü 3. Oo. Yardımcı eleman çağıralım. Şuraya bakın arkadaşlar. Şuraya hemence. Eksi 81 bölü 3 oldu. Artı 16, 24 daha. 44 de burada var. 44 oldu. Bir de ne kaldı? Eksi 3 bölü 2 kaldı. Yapalım. 81 bölü eksi 27 artı 44 eksi 3 bölü 2. Haydi çıkartalım. Eksi 27 44 daha kaç olur? 3 17 mi oldu? 17 eksi 3 bölü 2 payda eşitlersem 34'ten 3 çıkarsa 31 bölü 2 oldu arkadaşlar. Cevabınız bu geldi. Evet. Kolay bir soru ama işlemsel olarak uğraştırdı bizi. Evet, şuraya geldik arkadaşlar. Evet, güzel bir soruya benziyor. Gerçek sayılar kümesi üzerinde integrallenebilen bir f fonksiyonu. Bak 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 bak. Şurayı bir düzenle dostum. Şunu gördün mü? Buraya hiç dokunma. Şurayı bir düzenleyelim beraber. Şurası 2 eksi 1 1 ile çarptım fx dx. Şuraya çarptım. Eksi 2 ile eksi 1 x fx dx. Bakın şurada sınır değiştiriyorum. Burada sınır değiştiriyorum arkadaşlar. Sınır değiştirsem burada işaret değiştirecek. O zaman şurası 2 eksi 1'di. Burada da değiştirelim. 2 eksi 1 burası eksi eksi 1'den 2 oldu. Bak sınır değiştirdim, işaret değiştiriyorum. Fx dx. İşaret değiştirelim, artı oldu burası. Eksi 1'den 2'ye x fx dx eşittir ne oldu? 7 miymiş? Evet. Bize şurayı vermiş. Bak şu belli. Bura kaç? 12. O zaman bunu bu tarafa atarsam ne olur? O zaman eksi eksi 1'den 2'ye fx dx ne oldu? Eksi 5 oldu. Eksinden çarparsam o zaman eksi 1 2 ne oldu? 5 oldu arkadaşlar. Cevabınız buradan yaparsanız yine 5 gelecek. Arkadaşlar cevabımız bu gelir herhalde. Yani eksi 1 2 fx dx. Burada eksi 5 yapalım şuradan. Eksi 1 2 fx dx eşittir 5 geldi. Şuraya 1 eksi x'e u dersem arkadaş şuna uzun çıkıyor ya. Şuraya yapalım hemence. 1 eksi x'e ben u dersem o zaman şöyle x'in yerine 2 yazarsam 2 yazarsam burası ne oldu? Eksi 1 oldu. Şuraya geldim. X'in yerine eksi 1 yazarsam burası 2 oldu. F u d oldu. Tamam arkadaşım bulduk. Biz bunu ne bulmuştuk? Zaten şurası eksi 5 gelir. Sınırları değiştirsem 5 gelir arkadaşlar. Hemen karşısına gelmiş olur. Evet. Evet, şimdi şuraya geldik arkadaşlar. Hadi bakalım. Dik koordinat düzleminde tanımlı türevlenebilen 3. dereceden bir polinom fonksiyonun grafiği aşağıdaki gibidir diyor. Tamam, sıkıntı yok dostum. Lim x 2'ye giderken arkadaşım limit x 2'ye giderken hemen yapalım. X'in yerine 2 yazarsam 0 gelir. Eksi 2'de 0 0 belirsizliği karşımıza gelmiş olur arkadaşlar. İstersen fonksiyonu yapabiliriz. Veya fonksiyonun L'Hospital'de uygulayabilirim. Ama biz fonksiyondan yapalım. Şu fonksiyon yapalım. X artı 2. Şurası x eksi 2'nin parantez karesi çarpı a eşittir fx değil mi? X'im 0 iken y'm 8 oldu. X'e 0 yazdığımda evet 8 oldu. A 1 oldu. Tamam. Fonksiyonumu buldum ben. O zaman fonksiyonum neymiş arkadaşlar? Şuraya yazıyorum. Fonksiyonum şu oldu. Fx eşittir. Şuraya yazayım. X artı 2 x eksi 2'nin karesi. X'in yerine eksi x yaz diyor. Eksi x yazarsam X eksi 2'nin karesi. Böyle x'in yerine eksi x yazarsam burası 2 artı x oldu. Tamam. Evet. Fonksiyonumuzu bulduk. Şimdi artık x'in yerine eksi 2 yazdım. 2 yazsam 0. 0 geldi. Aa, şey gelmedi. Evet. Hatamız var mı? Tamam arkadaşım. X artı 2, x eksi 2'nin karesi. X'in yerine eksi x yazdık. X'in yerine eksi x yazarsam evet. 2 artı x oldu. Şurada payda şey yaparsan eksi x artı 2'ni gelir. 1'i gider, o zaman ne olur? 2 eksi x x artı 2 oldu. Evet. X artı 2, x'in yerine eksi x yazdım. Burada nerede hata yapıyorum ben arkadaşlar? Burada ben basit bir hata yapıyorum. Limitinin değerini bulduk aslında. Limitin değeri 0 0 belirsizliği geliyor. Tamam, 0 0 belirsizliği fonksiyonunu buldum ben. X artı 2 çarpı x eksi 2'nin parantez karesi. Bu benim fonksiyonum. Fonksiyonda x yerine eksi x yazdım. Eksi x artı 2. Eksi x eksi 2. 2 eksi x. Tamam, sıkıntı değil. X artı 2 oldu. X'in yerine 2 yazarsam 0 geldi. Evet. Allah Allah. Ben L'Hopital uygulamama gerek yok. Tamam. F eksi x. Arkadaş. Bir daha bulayım. Şu fonksiyonu şuraya tekrar bir daha yazayım arkadaşlar. X artı 2. X eksi 2'nin karesi. A, x'in yerine 0 yazdım. 8 geliyor mu? Evet, 8 geliyor. Tamam, sıkıntı yok. Tamam. Fonksiyonu bulduk. F eksi x, f eksi x yazarsam buraya ben eksi x artı 2. Burası x artı 2'nin parantez karesi. Burası x artı 2 oldu. Evet. X yerine eksi x yazdım, artı x oldu. Şunlar gitti. Evet, bir yerde hata yapıyorum arkadaşlar. Bir yerde hata yapıyorum ama nerede? Aa, Allah Allah. Nerede hata yapıyorum ben ya? Bunu çözmüştüm öğrencilere.
X artı 2 x eksi 2'nin karesi. 4, 8 geliyor, tamam. Fonksiyonum bu. Eksi 2 0. Eksi 2 0. Tamam, 0. 0 belirsizliği geliyor. L'Hopital alayım bayım. Şurası eksi 1 çarpı x artı 2'nin karesi artı 2 çarpı x artı 2 çarpı eksi x artı 2 bölü 1. Arkadaş. Oo, ben nerede hata yapıyorum ya? Ha şurada pardon. Şurada x'in yerine eksi x yazmayacağım. Burası fonksiyon değil. Eksi x burada var, tamam. Ya da hatayı burada yapıyorum ben. Burada fonksiyon gibi düşünüyorum altta. Alttan x, eksi x yazmama gerek yok. Şu fonksiyonda eksi x yazıyorum arkadaşlar. Şununla şu birbirini götürüyor. X'in yerine 2 yazalım. 2, 2 daha 4, 4'ün karesini yapar. 16 gelir. Arada çok basit bir hata yapıyorum. Görüyorsunuz. Çok basit bir hata. Vallahi diyorum ya. Böyle bir şey olmaz. Fonksiyonum benim bu arkadaşlar. Dikkat edin. X'in yerine eksi x yazdım. Eksi x artı 2 çarpı x artı 2'nin karesi geldi. Altta da eksi x yazıyorum. Altta yazmayacağım. Çünkü altta fonksiyon değil. Orada hata yapmışım. Cevap 16 geliyor. Tamam. Arkadaş bu ne dedim ya? Evet, şuraya geldik arkadaşlar. A sıfırdan büyük olmak üzere gerçek sayılar kümesinde f fonksiyonu tanımlıymış. Şimdi f fonksiyonu yerel minimum noktasını, bak yerel minimum noktasını hemen bulalım. Yerel minimum, yerel maksimum dediği zaman birinci türevini al sıfıra eşit. Birinci türevini alıyorum ben 3ax kare artı 12ax eşittir 0. Evet arkadaşlar. Neye eşitmiş burası hemen? Neye eşitmiş? Yerel minimum noktasının ordinatı. Şurayı bir düzenleyelim. 3a parantezini alırsam ben x kare artı 4x oluyor. O zaman ben şuraya 3a parantezini alırsam x çarpı x artı 4 oluyor. Buna nasıl 0 eşit olabilir? X'imiz ya eksi 4 olacak. X'imiz ya 0 olacak. Haydi bakalım. O zaman 0 ve eksi 4. Neyle başla işaretimiz artı olduğunu söylüyor. Artı ile başla. Artı, eksi, artı. O zaman maksimum, burası minimum. Sıfır noktası minimummuş arkadaşlar. O zaman 0 yazdığımız zaman ben neyi bulacağım? Eksi 4. Şuraya x'in yerine 0 yazıyorum.
A'mıza geldi. A eksi A eşittir. Eksi 4 A eşittir 4'müş. Evet, A'yı buldum ben arkadaşlar. Şimdi A'yı buldum ben. Ne istiyor bizden? Fonksiyonun türevinin türevini istiyor bizden. Bak tekrar türevinin yerel minimumunu istiyor. O zaman alalım. Şurası eksi 4'ü buldum. Eksi 4 mü buldum? 4 buldum pardon. 3A yazıyorum. 12 çarpı x kare artı 4x. Bu benim fonksiyon türevi değil miydi? Tekrar bunun türevini alıyorum. Bununkini istiyor bizden. O zaman şurası 12 çarpı 2x artı 4 eşittir 0'dan. Şurayı 0'a eşitleyeceğim. X eşitliğine gelir eksi 2. Evet, x'imiz eksi 2'ymiş arkadaşlar. O zaman fonksiyonu yerine yazalım. Ne diyeceğim ben? Bizde ne istiyor? Yerel minimum diye şunu da istiyor bizden. X'in yerine eksi 2 yazıyorum. Eksi 2 yazarsam 4 eksi 8 12 çarpı eksi 4 yapar. Çarparsam 48 mi geliyor? Evet. 3A 4 geliyor. Evet. Yerel minimum değeri. Fonksiyonun yerel minimum değeri. Eksi 2'yi buldum. Yerine yazıyorum. Evet, şurası. Evet, fonksiyon şurada. Şurada yazıyorum arkadaşlar. Fonksiyon türevinde yazıyorum. 4 eksi 8 eksi 4 48 geliyor cevabınız. Yerel minimum değeri. Evet, şu soruya geldik arkadaşlar. Son sorumuz. Evet. Dik koordinat düzleminde verilmiş. 0 ile 3 aralığında arkadaşlar 9 neresi? Bura 9'muş. O zaman bura 9 ise ben şurayı bulabilir miyim? X'in yerine 3 yazarsam şurası ne olur? 2 kere 3 6, burası ne oldu? 3 6 3. Şuranın tamamı neydi? O zaman buraya ne kaldı? 6 geldi. Tamam. Şimdi şuraya geldim arkadaşlar. Dikkat edin. Şurası ne? Altında kalan. Burayı vermiş. 3'ten 6'ya vermiş. Burası 5. 1'e 2 oranı var. 1'e 4 benzerlik oranı olduğu için veya şöyle yapalım. Hemen 6'yı şuraya yaz. 12 4 olur burası. 6 kere 4 24. 24 12. 3'ü burada, 9'u burada olacak. O zaman 5'i burası. Burası ne oldu o zaman? 4 olmuş oldu. Bizden ne istiyor? Boyalı bölgelerin alanları farkı kaçtır diyor. 6'dan 4 çıkarsa 2 gelmiş olur arkadaşlar. Evet. Haydi kolay gelsin arkadaşlar. Evet. Anlaşılmayan yer olsa bana söyleyin arkadaşlar. Sorular basit ama belki anlatamadığımız şu soruyu mesela ne yaptım? Basit bir hata yaptık arkadaşlar. Fonksiyonda şunu fonksiyon gibi düşünüp yerine x'in yerine eksi x yazıyoruz. Hata orada vardı. Düzelttik. Şurada arkadaşlar eğer minimum, ekstremum nokta, minimum nokta sorudan birinci türev alıp sıfıra eşitliyorum. Tekrar burada türevinin yere minimum, türevinin türevini alıyorum. Sıfıra eşitliyorum. Orada x'i bulup tekrar türevinde ilk bulduğum x'i yerine yazıp değerini buluyorum arkadaşlar. Haydi kolay gelsin.